Anne, bugün bu evdeki herkesin iyi olmasını istiyor. Herkes mutluluğunu Sayı ile paylaşmalı.
Sayı yenge içeri geliyor, Sayı yenge içeri geliyor.
Lütfen herkes sessiz olsun. Git ışıkları kapat. Çabuk çabuk.
Anne, neden bu kadar karanlık? Virat!
तुझसे खुशियाँ हमारी है, ऐसे ही चहके तू।
Mutlu yıllar
Mutlu yıllar yenge. Mutlu yıllar yenge.
Bunları, yani her şeyi doğum günüm için sen mi yaptın?
Hı, hepimiz yaptık.
Herkes mi?
Vay canına Şevani, bak bak bak, doğum gününde kocasının ona hediye ettiği elbiseyi giyiyor.
Vay canına. Sayı yenge ne kadar güzel olmuş.
Gülümseyin. Mutlu yıllar. İşte budur.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.